5. Ders İdgam Konuları 2. Bu dersimizde idgam konularından idgam-ı mütecaniseyn ve idgam-ı mütekaribeyn konularını öğreneceğiz. İdgam-ı mütecaniseyn. Cinsleri aynı olan bazı harflerin birbirlerine idgam edilmelerine idgam-ı mütecaniseyn denir. Cinsleri aynı olan harfler 8 tanedir. Bunlar 3 gruba ayrılırlar. Birinci grupta T, Dal ve T harfleri vardır. Bu harflerden herhangi birisi sakin olur ve kendisinden sonra yine bu harflerden birisi gelirse, sakin olan birinci harf harekeli olan harfe idgam edilir. İkinci harfin sesi duyulur ve şeddeliymiş gibi okunur. Birinci harfin sesi ise ikincisine katıldığından duyulmaz. Bu harfler kendi içlerinde grup olurlar. Hangisi önce gelirse sonrakine idgam edilir.
قد تبين. أحطت.
İkinci grup Z, Vel ve S harfleridir. Bu harflerden herhangi birisi sakin olur ve kendisinden sonra yine bu harflerden birisi gelirse, sakin olan birinci harf harekeli olan harfe idgam edilir. İkinci harfin sesi duyulur ve şeddeliymiş gibi okunur. Birinci harfin sesi ise ikincisine katıldığından duyulmaz. Bu harfler kendi içlerinde grup olurlar. Hangisi önce gelirse sonrakine idgam edilir.
يلهث ذلك إذ ظلموا.
Üçüncü grup B ve Mim harfleridir. Burada B harfi sakin olur, sonrasında da harekeli mim harfi bulunur. Bu durumda B harfi mim harfine idgam edilir.
اركب معنا. وقالت طائفة أثقلت دعوا ما عبدتم لئن بسطت.
İdgam-ı mütekaribeyn. Birbirlerine yakınlığı olan harflerin birbirine idgam edilmesidir. Birbirlerine yakınlığı olan harfler 4 tanedir. İki gruba ayrılırlar. Birinci grupta lam ve ra harfleri vardır. Lam harfi sakin olur, sonrasında da ra harfi harekeli olarak gelirse lam harfi ra harfine idgam edilir. Ra harfi sanki şeddeliymiş gibi okunur.
فقل ربكم.
İkinci grupta ise kaf ve kef harfleri vardır. Kaf harfi sakin olur, sonrasında da kef harfi harekeli olarak gelirse kaf harfi kef harfine idgam edilir. Kef harfi sanki şeddeliymiş gibi okunur.
نخلقكم.